Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kerremnâ benî Âdeme ve hamalnâhum fil berri vel bahri ve razaknâhum mine't-tayyibâti ve fezzalnâhum alâ kesîrin mimmen halaknâ tefzîlâ. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerini en güzel ve temiz şeylerden rızıklandırdık. Ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Aziz müminler, onur Rabbimizin bize yaratılıştan lütfettiği büyük bir nimettir. İnancımızda insan hem bedeniyle hem de ruhuyla onurlu bir varlıktır. İnsanın mükerrem oluşu, yaratan ve yaratılanla ilişkisinde mükemmel olmayı gaye edinmiştir. Mükerrem insan her daim Allah'ın nazargahı olan bir gönül taşıdığının bilincinde olandır.
Dolayısıyla o, bütün varlıklara rahmet nazarıyla bakar. Onun tutum ve davranışları bu rahmetin izlerini taşır. Mükerrem insanın gönlünde herkese yer vardır. O, yaratılanı yaratandan ötürü sever. Sevgisine karşılık beklemez. Mükerrem insan olmak, güçlü zayıf, alim cahil, zengin fakir, büyük küçük demeden herkesi saygın, onurlu ve değerli görebilmektir. Onurlu insan olmak, kırık ve mahzun gönüllerin yaralarını sarmaktır. Onlara sahip çıkmaktır. Zedelenen onurlarını onarmak için el uzatmaktır. Gönül açmaktır. Mükerrem ve onurlu olmak, güzel ahlaka, fazilet ve erdeme kanat çırpmaktır. Hayatı paylaşırken insanlara karşı hoşgörülü olmaktır, hüsnü zan beslemektir. Değerli kardeşlerim, mükerrem olmak, bütün insanlarla iyi geçinmektir. Herkese güzel söz söylemektir. Sevgi ve kardeşlik duyguları ile insanlarla kaynaşmak, kırgınlık, dargınlık ve düşmanlıkları sona erdirmektir. Onurlu insan, diğer insanların onurunu da kendi onuru gibi kabul edendir. O, başkalarının onurunu yükselttiğinde kendi onurunun yükseleceğini, zedelediğinde ise kendi onurunun zedeleneceğini bilir. İman ve sevgiden beslenen insan onurunu koruma anlayışı, bütün soğuklukları ısıtacak, karanlıkları ışıtacak, uzakları yakın edecek bir güçtedir. Bu meziyet sözleri anlamlı kılacak, varlık alemindeki her canlı ve cansıza şefkat ve ibret nazarıyla bakmayı sağlayacak yüce bir değerdir. Bu değere ise ancak Kur'an'a ve sünnete sarılarak, Peygamber Efendimizin ahlakı ile bezenerek ulaşabiliriz.
Gönülleri aydınlatan hiç şüphesiz Allah ve Resulüdür. Allah'ın kelamı ile Resulünün bizatihi nur olan yolu ve sözü, gönül dünyamızı nurlandırmış ve bizleri onurlandırmıştır. Efendimizin nuru ile onurlanan ecdadımız, onurları zedelenmiş ve gönülleri yıkılmış nice kimseleri ihya için muhteşem bir medeniyet inşa etmişlerdir. Yoksullar için aşevi, hastalar için şifahane, kimsesiz çocuklar için yurtlar yapmışlardır. Yuva kurmak isteyen yoksul genç kızlara çeyiz temini ve ihtiyaç sahipleri için yardım sandıkları, fakirler için ise sadaka taşları oluşturmuşlardır. O medeniyette yaşlılar kendilerine öf bile denmeyen, duası istenen, eli öpülesi saygın kişilerdir. İşte bütün bunlar gönül merkezli medeniyetin insan onuruna sunduğu güzelliklerdir. Bizler de ecdadımızdan miras kalan bu güzellikleri hayatımıza hakim kılma ve sonraki nesillere aktarma azim ve gayretimizi asla yitirmemeliyiz. Değerli kardeşlerim, ne hazindir ki dünyamızda insanlık onuruyla asla bağdaşmayan cinayet, işkence, şiddet, terör, dışlama, aşağılama, zulüm, haksızlık gibi birçok yanlışa hemen her gün şahit olmaktayız. Oysa bireysel ve toplumsal huzurumuz gerek kendi onurumuz, gerekse başkalarının onuruna sahip çıkmakla yakından ilgilidir. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm.